Kendi renk türünde özdeş mavi ve turuncu renkli cisimler konulmuştur diyor. Burası 10 santim, 10 santim, 10 santim. Burası 15 santim, 15 santim, 15 santim diye gidiyor. Mavi renkli cisim sayısı 30 tane olduğuna göre turuncu renkli cisim sayısı kaç tanedir diyor. Önce bu mavilerden yola çıkarak bu tavan ve taban arasındaki yüksekliği bulacağız. Sonra da 15, 15, 15 kaç tane 15 o yüksekliği verir diyeceğiz. <clears throat> Eymen doğru. Bir defa gönder Eymen.
Tamam hocam.
Ekin doğru. Şekilli doğal sayı problemleri. <clears throat> Mavi çizgiler, mavi küplerimizin kaç tane olduğuna bakacağız. Evet, şimdi arkadaşlar burada 10 santimetre, 10 santimetre, 10 santimetre 30 tanesi ne yapar? 30 tane 10, 30 ile 10'u çarptık şöyle 300 yaptı. Yani 300 santimetre bu tavanla taban arasındaki yüksekliğimiz. 15 santimetre, 15 santimetre kaç tane olduğunu bulabilmek için 300'ü 15'e böleriz. 3'ün içinde 15 yok. 30'un içinde 15 2 defa. 2 kere 15 30. 0 0. Buradaki sıfırımızı da buraya koyuyoruz arkadaşlar ve 20 tane turuncu cisim kullanmamız gerektiğini anlıyoruz. Tamam mıdır?
Evet.
Tamam. O zaman şöyle şu soruya gelelim. Uzun kenarı kısa kenarının 3 katı olan özdeş dikdörtgen kartlar verilmiş. Uzun kenarı kısa kenarının 3 katıymış.
Ve bunlardan 30 tane kullanılmış. Soru işaretiyle gösterilen uzunluk kaç santimetredir diyor.
Hocam yanlış attım da ben.
Tamam, değiştir, düzelt. Eymen doğru. Doğru Eymen. Şöyle arkadaşlar, burası uzun kenarı 30 ya. Şu kısa kenarını da siz bulacaksınız. Ve bunun toplam uzunluğunu şu şekilde bir bütün olarak toplam uzunluğunu tespit edeceğiz. <clears throat> Aa, pardon Eymen. Yanlış herhalde. Dur bakayım. <clears throat> Bir daha hesaplayayım. Eymen yanlış oldu. Ekin olmadı.
Hocam benimki doğru mu?
Buğulemece olmadı. Şöyle düşünelim. Bunlardan 30 tane kullanıldığına göre diyor. Ha pardon, dur bakayım. Ha, yataylardan 30 tane kullanılıyormuş. Tamam. O zaman bunu 30'a çarpacağız. Eymen doğru senin cevabın. Doğru doğru. Şu yatay dikdörtgen diyormuş. Ben toplam dikdörtgenler diye gördüm. Betül Erva olmadı. Betül Erva, şurada bir de kısa kenar uzunluğu var. Bunu da bulup üstüne ekleyeceğiz. Ondan sonra çarpacağız. Ekin. Bu kısa kenar
Hocam benim önceki attığım doğru muydu?
yok, değil. Doğru değildi.
30 tane.
Bak, şu kısa kenar uzunluğunu bulacağız önce. Uzun kenar kısa kenarın 3 katı diyor ya. O yüzden şu kısa kenarını önce bulacağız. Ondan sonra toplam uzunluğu 30'la çarpacağız. Betül Erva doğru. Ekin doğru.
Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar uzun kenarı kısa kenarın 3 katı dediğine göre şimdi hangi sayının 3 katı 30 yapar? 10'un 3 katı 30 yapar. Yani buradaki kısa kenar 10 santimetre demek ki. Uzun kenar da bunun 3 katı 30. 10 ile 30'un toplamı da ne yapıyor? 40 santimetre. Yani buradan buraya kadar 40 santimetre. Yani şöyle 40 santimetre, 40 santimetre, 40 santimetre diye ilerliyor. Kaç tane? 30 tane yatay kullanılıyor diyor. Demek ki 30 tane bu 40 santimetreden var. O yüzden 30 ile 40'ı çarpıyoruz. 4 kere 3 12. 2 tane sıfırı da yanına şu şekilde ekleyiveriyoruz. 1200 santimetre yapıyor. Evet. <clears throat> Şimdi arka sayfaya geçtik. Şöyle bir hemen ileriye de bir bakalım. İleriye de bir göz atalım. Tamam. Arka sayfaya geçtik. Sayfa 116'ya hemen yaklaştırıyorum. Şöyle. Bir bak bakalım şimdi. Kendi renk türünde özdeş olan yeşil renkli dikdörtgenlerle mavi renkli karelerin kenarlarının çakışmasıyla verilen şekil oluşmuştur. Yani ne anlıyoruz buradan? Karelerden iki tanesinin uzunluğu bir tane dikdörtgenin uzun kenarına eşit. Ve bir tane dikdörtgenin uzun kenarı 3 tane kısa dikdörtgenin kısa kenarına eşit. Onları düşüneceğiz. <clears throat> Karelerden birinin çevre uzunluğu 60 santimetre olduğuna göre, bak çevresini vermiş karenin 60 santimetre. Buradan bir kenarını önce kaç santimetre olduğunu bulacağız. Dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi biraz daha yaklaştıralım şekli. Şeklin üstünde düşünün bakalım neresi kaç santimetre. <clears throat> Bunu kendi kitabınızda hemen karenin çevresi 60 ise bir kenarı kaç? Önce onu bulun. Oradan dikdörtgenin uzun kenarını bulun. Oradan dikdörtgenin uzun kenarı 3 tane kısa kenarına eşitti. Onu bulun. Sonra da çevresini hesaplayın.
Eymen doğru. Ekin fazla oldu biraz. <clears throat>
Hocam çevre uzunluğunu istemiş ama.
Bir tane dikdörtgenin çevresini soruyor. Dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu. Yani mesela şu dikdörtgenin şu şekilde çevre uzunluğu, şu kırmızı çizgilerin toplam uzunluğunu soruyor. Karelerinde çevresi 60 santimetreymiş. Karelerin çevresinden yola çıkarak önce bir kenarını bulacağız arkadaşlar. Şöyle bir kenarını. Bundan iki tanesini aldığımız zaman dikdörtgenin uzun kenarına eşit oluyor. Oradan uzun kenarı tespit edeceğiz. Bu uzun kenarı tespit ettikten sonra da bakın 3 tane kısa kenar, 3 tane kısa kenar, bir tane uzun kenara eşit. Bunu da 3'e bölersek bunun bir tane kısa kenarını da bulmuş oluruz. Ondan sonra artık kısa kenarı biliyoruz. Uzun kenarı da buluyoruz. Çevresini hesaplayabiliriz. Betül Erva biraz fazla oldu. Karelerin bir kenarı 60 değil, çevresi 60. Yani dört kenarının toplamı 60. Onu da düşünelim. Ekin olmadı, az oldu bu sefer de. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şöyle iyice yaklaştırayım ben bunu. Ve yapalım bakalım. Bize karelerden birinin çevresi 60 demiş. Ekin doğru. Karelerden birinin çevresi 60 ise 60'ı 4'e bölersek 1 kere 4 4, 2 kaldı 0, 20'nin içinde 4. 5 defa 5 kere 4 20. 0 0. Yani bir kenarı 15 santimetre. Bak burası 15 santimetre. Şimdi bu 15'e şuradaki 15'i de eklersek bu yeşil dikdörtgenin bir tane uzun kenarı olmuş oluyor. 15 15 demek ki 30 santimetre.
30 santimetre. Yani yeşilin bir uzun kenarı 30 santimetre. Şimdi yeşilin bir tane uzun kenarı 3 tane kısa kenara eşit olduğuna göre 30'u 3'e bölersem 10 santim, 10 santim, 10 santim şeklinde dikdörtgenin kısa kenarını da 10 santimetre olarak buluruz. O zaman ben bunun çevre uzunluğunu bulurken burası 10 santimetre, karşısı da 10 santimetre, burası 30 santimetre, karşısı da 30 santimetre, 30, 60, 70, 80. Toplam çevre uzunluğumuz 80 santimetre olmuş olur. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Tamam bakalım. O zaman arkadaşlar şöyle F'ye bakalım. <clears throat> Ya da şöyle yapalım. <clears throat> Bu F, G ve H'yi de size bırakmış olalım. Çünkü konu olarak da çok da aşırı oyalanmayalım, geri kalmayalım. Zamanımız da bir 15 dakika daha varmış. Biz bu 15 dakika içerisinde de şu hatırlamamız gereken zaman ölçme birimlerini bir hatırlayalım. Neydi bizim zaman ölçme birimlerimiz? Geçen senelerden bildiğimiz kadarıyla.
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle Ekin.
Dakika, saat, saniye, bu zaman hani yıllar falan onları da söyleyeyim mi?
Söyle.
Yıl, gün, ay.
Evet, yıl, gün, ay, hafta bunlar <clears throat> hepsi bize bir zaman belirtiyor arkadaşlar. Burada 1 dakika 60 saniye. Günlük kullandığımız şeyler zaten bunlar. 1 dakika 60 saniye. 1 saat 60 dakikadan oluşur. Bir gün arkadaşlar 24 saatten oluşur. Bir hafta 7 gün zaten biliyorsunuz. Bir ay 30 gün. Aslında bazen 30, bazen 31, hatta bazen Şubat ayı 29 ya da 28 gün olabiliyor. Ama standart olarak düşünürsek bir ay 30 gün. Bir yıl 52 hafta. Bunu da çok kullanmıyoruz günlük hayatımızda ama yine de bilmemiz lazım. Bir yıl 365 gün. Tabii bir de 6 saatlik kısmı var ama gün olarak 365 gün.
Efendim?
Hocam orada kullanılan bir şey koymayı unutmuş. Bir ay 4 haftadır dememiş mesela. Onu da bazen çıkıyor ama.
Bir ay 4 hafta diye kullanabiliriz. Doğru. Ama tabii o da tam net değil. Çünkü bazı haftalarda 4 hafta, bazı aylarda 4 hafta varken bazı aylarda 5 haftalık ya da 5 haftaya yakın bir süre oluyor. Bir yıl 12 ay. Bir yıl 12 ay arkadaşlar. Bunları söyledik. Şimdi burada mavi kutudaki birimle aşağıdakilerden hangisi birbirine eşit ona bakacağız. Yani 3 saat demiş. Şimdi 1 saat kaç dakikaydı onu düşüneceğiz. Ondan sonra da 180 dakika mı 240 dakika mı bunun cevabını vereceğiz. Hadi el kaldırmayla yapalım bakalım. Almina 3 saat kaç dakika?
Hocam 180 dakika hocam.
180 dakika. 60 ile 3'ü çarparsak 180 dakikayı buluyoruz. Evet, 5 dakika kaç saniye? Eymen.
Hocam 5 dakika 300 saat.
300 saniye. 1 dakika 60 saniye olduğuna göre 60 ile çarpıyoruz. 300 saniye oluyor. 600 saniye kaç dakika? Bu sefer de tersinden düşüneceğiz. Buğulemece.
Öğretmenim 10 dakika.
Evet, 60'a bölersek 600'ü 10 dakika olduğunu anlıyoruz. 480 dakika kaç saat yapıyor Betül Erva? <clears throat>
8 saat.
8 saat 60'a bölersek 8 saati bulmuş oluyoruz. 7 saat kaç dakika? Ekin.
420 dakika.
Evet, 60 ile çarptığımız zaman 420 dakika. <clears throat> Evet, tamam. Buralar şimdilik yeter. Şu tarafa geçelim. Bu tarafta 3 hafta. 3 haftadan bahsediyor. 3 hafta kaç gün? Evet, Eymen.
Hocam 21.
21 gün, 7'şer günden 21 gün yapar. 4 ay, 4 ay kaç gün yapıyor? 4 ay kaç gün yapıyor arkadaşlar?
Hocam söyleyebilir miyim?
Almina.
120 hocam.
4 ay 120 gün yapar. Doğrudur. 49 gün kaç hafta yapıyor? 49 gün kaç hafta yapıyor? Betül Erva.
7 hafta.
Evet, bir hafta 7 gün olduğuna göre 49'u 7'ye bölersek 7 hafta bulmuş oluyoruz. Evet, 90 gün kaç ay yapar? 90 gün kaç ay yapar? Ekin.
3 ay yapar.
3 ay yapar. Doğru. 90'ı 30'a böldük. 3 çıktı. Tamam. Şimdi <clears throat> 5 hafta 6 gün kaç gün yapar demiş. Ne yapacağız? 5 ile 7'yi çarpacağız. Üstüne de 6 günü ekleyeceğiz. Herkes hesaplasın bakalım bir. 5 hafta 6 gün kaç gün yapıyor? Evet, Betül Erva.
41 gün.
41 gün. 5 hafta arkadaşlar 7'şer günden 35 gün yapıyor. 6 günde üstüne ilave ediyoruz. 41 gün oluyor. Tamam. 2 ay 10 gün. 2 ay 10 günü chatten yazalım bakalım bu sefer. 2 ay 10 gün. 60 gün mü yapıyor, 70 gün mü yapıyor? Chatten yazsın herkes. Eymen doğru. Ekin doğru. 2 ay 10 gün. Almina doğru. <clears throat> Betül Erva doğru. 2 ay arkadaşlar 30'ar günden 60 gün yapar. Üstüne 10 gün daha ilave edersek 70 gün olmuş oluyor. Şimdi burada 18 ay demiş. 18 ay. 1 yıl 6 ay mı? 1 yıl 5 ay mı? Yine chatten atabilirsiniz. Eymen doğru. Ekin doğru.
Almina doğru. 18 ay, 1 yıl 6 ay arkadaşlar. 1 yıl 12 ay zaten. 6 ay da üstüne koy. 18 ay. Şimdi tamam, bunlar da yeter bu kadar. Gelelim arkadaşlar bu zaman ölçüleriyle alakalı toplamalarımıza, çıkarmalarımıza. Şimdi toplama çıkarma yaparken yani 3 saat 15 dakikanın üzerine 6 saat 40 dakikayı eklersek nasıl ekleyeceğiz bunu? Bir buna bakalım. Şimdi 5 ile 0 normal dakika dakikanın altına, saatle saatin altına gelecek şekilde öncelikle yazıyoruz. Ondan sonra topluyoruz. 5 0 daha 5, 4 1 daha 5, 55 dakika. <clears throat> Burada da 3 saat 6 saat daha 9 saat. Yani 9 saat 55 dakikadan bahsediyoruz. Ama bu şöyle olsaydı, bunu hemen şöyle silelim. 15 dakika değil de 35 dakika olsaydı. 3 saat 35 dakika ile 6 saat 40 dakikayı topluyor olsaydı. O zaman ne olacaktı? 5 0 daha 5, 3 4 daha 7, 6 3 daha 9. Yani 9 saat 75 dakika olacaktı. Fakat 60 dakika 1 saat yaptığı için bu 75'i ayırıyoruz. Yani 60 artı 15 diye bu 75'e ayırıyoruz. Buradaki 60 dakikayı 1 saat olarak saatlerin arasına koyuyoruz. Yani 9 saat bu 60 ile beraber 10 saat oldu. Burada ne kaldı? Dakika olarak da 15 dakika kaldı. Yani 10 saat 15 dakika diye söylemiş oluyoruz. Tamam mı? 9 saat 75 dakika demeyiz. 75 dakikanın 60'ı 1 saat olarak 9'a geçer. 9 10 yapar. Geriye 15 dakikası da dakika olarak kalır. Şimdi B'yi yapalım arkadaşlar. Toplayalım. 25, 4 saat 25 dakika ile 3 saat 40 dakikayı toplayalım. Chat'ten gönderelim. Eymen doğru. <clears throat> Ekin doğru. Betül Erva o dakika kısmı hatalı. Buğlem doğru. Şimdi toplayalım bakalım. 25, 40 ile toplarsak burası 65 yapar. Burası da 7 saat yapar. 7 saat 65 dakika ama bura 60'ı geçtiği için bunu 60 artı 5 diye ayırıyorum. 60'ı 1 saat olarak buraya veriyorum. Orası 8 saate yükseldi. Buradaki 5 dakikayı da direkt olarak şöyle 5 dakika olarak yazıyoruz. Yani 8 saat 5 dakika. Çıkarma işlemlerinde de eğer sayılarımız şeyse, normalse şöyle yapalım. Eğer dakikadan dakika çıkabiliyorsa, saatten saat çıkabiliyorsa sorun yok. Direkt olarak çıkarırız. 48'den 38 çıkarırız. 5'ten 3'ü çıkarırız ve 2 saat 10 dakika diye sonucumuzu yazarız. Ama eğer çıkaramıyorsak, dakikadan dakika çıkmıyorsa, yani 40 dakikadan 50 dakikayı çıkarmam lazım. Ama 40'tan 50 çıkmaz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz. Komşudan alacağımız şey nedir? Burada buranın birimi saat olduğu için komşudan mecburen 1 saat alıyoruz. 1 saat nedir? Komşudan 1 saat aldık. Komşu 5 saate düştü. 1 saat nedir? Dakika olarak 60 dakika. 40 dakikada burada var. 60, 40 daha. Ne oldu burası? 100 dakika oldu. Şimdi 100 dakikadan 50 dakikayı çıkarıyorum. Geriye 50 dakika kalıyor. 5 saatten de 3 saat çıkarıyorum. Geriye 2 saat kalıyor. Yani 2 saat 50 dakika. Şimdi siz de bana F'yi atın. 4 saat 18 dakikadan 3 saat 40 dakikayı çıkaralım, gönderelim. Çabuk olalım. 1,5 dakika kaldı.
Betül Erva doğru. Ekin olmadı. Ekin sen 40'tan 18'i çıkardın herhalde. 18'den 40'ı çıkaracağız. Çıkmıyorsa elde alacağız. Eymen elde verdikten sonra düşürmemişsin. 4 saati azaltmamışsın. Evet doğru şimdi. 18'den 40 çıkmaz arkadaşlar. Dolayısıyla buradan hemen 1 saat yani 60 dakika buraya havale ediyoruz. Burada 4 saat ne oldu? 3 saate düştü. 60 dakika buradan geldi. 18 dakikada burada var. Toplam 78 dakika üzerinden işlem yapacağız. 8'den 0 çıktı. 8. 7'den 4 çıktı. 3. 3'ten 3 çıktı. 0. Yani 0 saat 38 dakika. Buradaki 0 saati de söylemeye gerek yok. Cevabı direkt olarak 38 dakika diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu haftaki derslerimizi tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.
Hocam.
İyi akşamlar öğretmenim.
Görüşürüz hocam.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.